Adı Selmin Kız. iki bin yirmi üç yılının seksen beşinci tayı. Doğum tarihi on iki Nisan iki bin yirmi üç. Babası Taykut, annesi Gülaynur. Bu tayımızın cidago yüksekliği yüz elli dört santimetre, göğüs çevresi yüz yetmiş dört santimetre, incik çevresi ise on dokuz santimetredir. Bu tayımız iki yaşında kır dişi tay olup Yurda Bakşah, Yalı Kızı, Tunca Tay, Haremli Kız, Akgün Ağa ve Tustus Tuğrul isimli taylarla babadan, Bleda isimli tayla anadan kardeştir.